Merhaba dostlar, yine sizlerle beraberiz. Meke Gölü'ndeyiz. Meke Gölü Konya'nın Karapınar ilçesinde 7 kilometre yolun kuzey tarafında bulunuyor. Meke Gölü bir volkanik patlama sonucunda oluşan bir alan. Meke, Meke kuşlarından ismini alıyor. Yaklaşık bundan 4-4,5 milyon yıl önce volkanik patlama sonucunda ada içerisinde çıkan adacıklardan ve zamanla yağan yağmurlardan bu bölgede bir gölet oluşmuş. Daha sonra 9000 yıl sonra tekrar ikinci bir patlama olunca içerisinde gördüğümüz adacıklar meydana geliyor. Adacıklar gölün içerisinde kısım kısım ayrılmış ama yalnız mevsim itibariyle şu an su oranı çok düşmüş. Hatta aşağıya doğru baktığımızda suyun daha çok azaldı ve yukarı kısımdan kuruduğunu tespit etmişiz.